Kablolarını sikeyim orospu çocuğu. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun piç kurusu? Evde tekim amına koyayım. Tekim tekim. Benden başka internete bağlanan yok. Amına koyduğumun evladı. Piç. RS atıyorum şurada. Orospu çocuğu 560 MS'den düşmüyor. Annesini siktimin interneti. Senin ben fay hatlarını sikeyim. Türk Telekom. Senin ben anneni sikeyim. Senin kablolarını sikeyim. Orospu çocuğu. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun piç kurusu? Evde tekim amına koyayım. Türk Telekom. Senin ben anneni sikeyim. Senin kablolarını sikeyim. Orospu çocuğu. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun piç kurusu? Evde tekim amına koyayım. Tekim tekim. Benden başka internete bağlanan yok. Amına koyduğumun evladı. Piç. Türk Telekom. Senin ben anneni sikeyim. Senin kablolarını sikeyim. Orospu çocuğu. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun piç kurusu? Evde tekim amına koyayım. Tekim tekim. Benden başka internete bağlanan yok. Amına koyduğumun evladı. Türk Telekom.
Türk Telekom. Senin ben anneni sikeyim. Senin kablolarını sikeyim. Orospu çocuğu. İnterneti Uranüs'ten mi